Ay, aşkım beni bekliyordur. Ne kokuyor bu apartman yine? Tarhana çorbası mı, rutubet mi? Nedir bu ya? Öf, hiç sevmiyorum bu merdivenleri. Ay daha 3 kat var. Çok sıkıldım hayattan. Pilates'e mi başlasam? Ah, bu sıkıntının sebebi aslında ne ki acaba? Sürekli buraya gel. Bu pis kokulu merdivenlerden çık. Nereye kadar ya? Bu çocuk başka bir yere taşınmayacak mı? Kaç yaşındayım, şu halime bak. Daha ne kadar geleceğim bu eve? Ekonomik durumlar. Geçmişlerimiz. Zevklerimiz. Paylaştığımız ne var ki zaten? Her gün birbirimizi iş yerinde görmesek hala birlikte olur muyduk? Belki de çok doğru bir ilişki değil bu. Belki de ayrılmalıyız. Evet, ayrılmalıyız.
Ay. Aşkım hoş geldin.
Tanrıverdi. Konuşmamız lazım.
Hayırdır? Ya ilişkiyi neden bitirelim? Fatoş nereden çıktı bu ya? Başkası mı var lan?
Ay hayır Tanrıverdi, tabii ki yok. Ha, bana ne olduğunu bilmiyorum. Ama şimdi daha iyiyim. Böyle merdivenleri uzun uzun çıkarken uzun uzun düşünme fırsatım oldu ve...
He, asıl konu da bu zaten.
Neymiş konu?
Ya bak tatlım, biz seninle ofisteyken harikayız. Dışarıdayken süperiz. Senin eve gittiğimizde mükemmeliz. Ama ne zaman bana gelsen sen ilk 15 dakika tuhaf bir gariplik oluyor sende.
Ay merdivenler! Evet, merdivenler yüzünden. O kadar uzun merdiven çıkıyorum ki yolda düşünmekten kafam karışmaya başlıyor. Ve ay kendimi sorguluyorum, ilişkiyi sorguluyorum. Ve kafam kazan gibi oluyor. Ay, ay. Nereden çıktı ayrılmak ya?
Bilmiyorum aşkım, sen çıkardın. Ama bundan sonra ben gelip aşağıdan seni kendim alacağım. Merdivenleri de kafanda kuruyorsun sen.
Merhaba gençler. <laughs> Ne haber? Sağ olun, ben de iyiyim.
Ah.
<clears throat> Burhan abi o kafandaki yani bize muziplik için taktığım şey mi hani ona göre güleceğim de.
Kafamda ne var ki?
Peruk.
Ha yok ya, onlar benim kendi saçlarım, organik.
Burhan abi senin saçların böyle kaşlarına kadar geliyordu ve simsiyah mıydı yani?
Evet.
Ve biz bunu hiç fark etmedik yani.
Yani o sizin sorununuz, beni ilgilendirmez mani.
Burhan abi ne oluyor?
Saçım alnımdan açılıyordu oğlum, üstüme gelme benim.
Ay, açılıyor mu?
Evet.
Ama biz hiç fark etmedik.
Merhamet yapma bana Fatoş. Lütfen bana sadaka madaka vermeyin. Ben yaşlı, antropoza girmiş, yani karışık bir adamım ben. Bunu bana söyleyebilirsiniz.
Ay inanmıyorum ya. Bülent haklıymış.
Solaryuma da gittim. Bu yaşta genç görünmek o kadar zor ki oğlum. Vücut bakım istiyor.
Ya abi sen zaten gençsin.
Ha, gönlüm genç ya. Ne oldu biliyor musunuz?
Ay yoksa aşık mı oldunuz?
Nerede bir kız?
Ay inanmıyorum.
Vallahi genç bir kıza aşık oldum. Hem de 23 yaşında, çevreci bir tip. Böyle hani şeyleri, sentetik şeyleri kullanmıyor. Hep koton. Böyle hani sütyen kullanmıyor. Çünkü onda da laylon var ya. Ondan dolayı da hep açıkta sağa sola hareket edip duruyor. O kadar tatlı ki kız.
Burhan abi Makbule ne olacak?
Oğlum ben ikinci baharımı yaşıyorum diyorum. Sen Makbule'den bahsediyorsun gerizekalı.
Ya Burhan abi sen daha birinci baharını bitirmedin. Saçmalama.
Çevreci oldum biliyor musunuz? Yarın protestoya katılacağım.
Neyi protesto edeceksiniz?
Önemli değil. Yarın Sinem orada olacak. Ay oğlum. Motosiklet mi alsam acaba lan? Yoksa küpe falan mı taksam oğlum? Ne yapsam lan ben?
Burhan abi bir fotoğrafını çekebilir miyim? Arkadaşım Sami'ye göndereceğim.
Çek lan.
Merdivenler mi?
Evet, birlikte keşfettik ki Tanrıverdi'nin evine çıkan merdivenler beni kukumav kuşu gibi düşündürüyor. Ay hayatta hiçbir şey fazla düşünmemek lazım vallahi.
Ya da senin göğsün, kalçan, saçın, başın, oran, buran, aşk hayatın dışında bazı konularla ilgilenmen gerek Fatoş. Bak yemek kursları falan var, onlara takıl bence.
Ha, sana söyleyen de kabahat zaten. Sen ne yapıyorsun tatlım yine?
He ya merdiven falan deyince hani hiçbir yere gitmeyen merdiven resimleri vardır ya böyle inşaat hatası. Sami onlardan göndermiş. Acayip komik ya. Ben de ona şey gönderdim. Buranın fotoğrafını çekmiştim. Onu gönderdim. Karşılıklı gül, gül, gül. Ya.
Konuşmadan nasıl karşılıklı gül, gül, gül.
İşte sırttan surat falan gönderiyoruz.
Kızım görüşsenize be!
Ya biz de her yazışmamızın sonunda görüşelim diyoruz da kısmet olmadı ya.
Ay amma merdiven var be. Ay aşkım bana kendi elleriyle kahve yapmış da çağırmış. Yerim ben onu. Bu apartman ne kokuyor kız?
Kızartma mı yapmışlar? Of, bir asansör olsaydı. Bunların apartmanında asansör yok. Bizim evin içinde asansör var. Belki de Volkan'la gerçekten uygun değiliz. Ekonomik parametreler ilişkide sorun olur mu acaba? Bu fakirliğin içinde yaşanabilir mi? Nereye gidiyor ki bu ilişki? İşinin gücünün olmamasını bırak, önceki evliliğini yürütememiş bir insan. Nereye kadar? Nereye kadar? Ayrılmalı mıyım acaba? Göbeğimden bacaklarımı göremiyorum. Nasıl maya giyeceğim acaba ya?
Aşkım. <laughs> Ya muhallebicide ortam çok bunaltıcıydı da burada içeriz kahveleri dedim.
Volkan, sizin buraya hemen asansör yaptırmanız lazım. İlişkimiz tehlikede.
Ne?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.